Beklemiyoruz, hadi çabuk.
Koş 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 koş. Çok da koşma annem, çok da koşma. Ha, araba orada, bak araba orada. Aferin oğluma. Aç kapıyı ya, doğru söylüyor. Annem yanıma gelmen lazım.
Müsait.
Allah'ım nasıl bir sıcak var ya Rabbim. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Saat şu an bir buçuğa geliyor. Vallahi ancak videoyu açabildim. Ee, bugün ne yapacağız?
Anne bir açık.
Bugün e, Ceylan'a gideceğim. Dün bahsettiğim gibi aslında sabahleyin bir vazgeçtim. Dedim Kur'an'ımı okuyayım. Bayram akşamına inşallah teslim edeceğim Allah'ın izniyle. Hani dedim ne olur ne olmaz. Çünkü yarın Selda'ya yardıma gitmeyi düşünüyorum. O ne kadar da yok Sevim abla sen gelme dese de gideceğim yani ona yardım etmeye.
Anne işte gördüm.
Şimdi Mustafa'yı eşimin yanına bırakacağım.
Anne.
Mustafa'yı eşimin yanına bıraktım. Mustafa gitti. Babasının yanında rahatız. Ne diyordum ben, bir şey söylüyordum, unuttum yine.
Kur'an.
He, Kur'an okuyacaktım işte. O yüzden dedim e, belki Ceylan'a gitmeyeyim, yarın gideyim dedim. Selda'lara giderken yol üstünde. Sonra düşündüm, dedim yok o gün olmaz, belki yoğunluk olur yarın için. Neyse sabahleyin iki cüz okudum. İşte sonrasında da e, evi falan toparladım. Eve bir makine attım. İşte çocuklara kahvaltı hazırladım. Onları yıka derken böyle saat bir buçuk oldu yani. Şimdi işte Nisa'yı da bırakacağım dershaneye dönüşte tabii. Benim de Ceylan'a gelecek. Mustafa'ya umarım böyle çok güzel bir takım alırım. Eşim yine bu tarz diyor. Bunun büyüğünü al diyor. Bakalım. İnşallah bulurum.
Bu gece bozuldu dengem, tutulmadı veriler.
üç dört yaş. Bu güzel aslında. Böyle askıları da var. Bu güzel aslında. Bu da üç dört yaş. Aldığım da üç dört yaş ama demek ki hani vallahi ben bunu da çok beğendim ya. Bu da çok güzel, çok tatlı. Bak şimdi böyle e, bu da aldığımın farklı rengi.
Ay bu da çok güzel.
Bu da çok güzel. Babam bunu da beğendi. Tabii arkadaşlar ben bir saattir buradayım değil mi?
Ama kamerada farklı duruyor.
Kamerada daha soluk duruyor.
La, böyle yeşil, gri.
Evet. E, bir saattir ben buradayım. Birkaç tane beğendim. Böyle kararsızım şu an. Acaba siz hangisini beğeneceksiniz bilmiyorum. Ben bunu da çok beğendim.
Hele bir böyle.
Güzel değil mi? Bu da salaş duruyor ya. Ama buna bayıldım şuna. Çekmiyormuş. Bu yeşili video çekmiyormuş. Ben de boş boş konuşmuşum. Altı krem üstü yeşil. Bir de böyle altı taba üstü kremi de var. Bu da yeşil çizgiler işte.
Bu ne kadar?
Mes yani şunun fiyatı bu bunun fiyatı dört yüz.
dört yüz.
Siyah bir de yani. Almış. Aslında şu pantolonu da ben çok beğendim Mustafa'ya. Bu da böyle salaş. Şu mesela şu takım. Şunu. Hepsi altı yüz. Hepsi altı yüz. Bu dört yüz ama bu pantolon tek. Şunun fiyatı yazmıyor. Yani şimdi bakın bu dört yüz ya. Şimdi size bu pantolonun başka rengini göstereceğim fiyatını. Şu gömleğe de bayıldım mesela. Çok Nisa o şeyle bu olmaz mı acaba? Bu da müslin. Bu da çok güzel. Şöyle bir takım da var. Bu biraz soluk duruyor. Daha ucuz dört yüz elli. Ama daha böyle şey nefes alıyor yani bunlar. Keten. Allah'ım ben Musti'ye böyle ne güzel şeyler giydirdim. Minnak minnak. <laughs> Çok tatlı. on iki ay bunlar. Bunlardan öyle çok giydirdim Mustafa'ya. Öyle çok giydirdim. Nasıl yakışıyordu ona. yüz seksen aslında iyiymiş ha. Altı güzel değil. Şu gömlek de çok güzel ama Mustafa'nın yaş grubu yok. Bakın mesela şu pantolonun aynısı sadece yeşil. Bunun fiyatı ne kadar?
Ay ne kadar tatlı.
Nisa bunun fiyatı yok ki anneciğim. Nerede yazıyor?
Etiketi vardı düşmüş.
Emin misin?
Eminim.
Ay biz bak emin olsaydık sıraya girip alırdık onu Mustafa'ya. Nisa.
Ay.
Ay çok tatlı gerçekten. Ama Hamza'ya yakışmıyor. Hamza çok zayıf ya. Hamza'ya yakışmıyor. Valla bu pantolon güzeldi ya. Çok güzeldi Nisa.
Ay bu ne?
Şu takımı ben çok beğenmiştim Mustafa için. Bu da dört yüz T L'ydi. Hangisi? Evet gerçekten bu da güzelmiş ama bunlar Mustafa'ya olmaz. Bu küçük. dokuz on iki ay. Mesela şunlar da güzel oluyor aslında şu, şu tarz. Bu da beş yüz. Ama eşim böyle beğenmiyor işte, böyle istemiyor. Biraz daha böyle şık dursun. Daha ağır dursun diyor. Ben bunu da beğenmiştim aslında. Ama giyeceği ayakkabıya uymaz. Ayakkabı da almayacağım için bu bayram. Bunların fiyatı da beş yüz. beş yüz altı yüz civarı gidiyor takımlar. Şimdi biz biraz daha bir şeyler bakacağım ben. O yüzden Nisa şimdi sıraya girsin. Çünkü e, bak bu kaç yaş acaba Nisa?
Tam zaman hangisi olduğunu almıyorum.
dört yüz ama bu. Fiyatı çok uygun.
Anne ben sıraya gidiyorum sana.
Tamam sen sıraya gir. yedi sekiz yaş. sekiz dokuz olsaydı süper olurdu ya. yedi sekiz. Ama doğru ya, burası sekize kadar var en son. Daha üç yüz elli, üç yüz altmış. Bu da güzelmiş aslında. Bunun üzerine şu gömleği ama daha pahalıya geliyor. Evet. Benim bir takım bulmam lazım. Neyse Nisa sıraya gitti. Biz geldiğimizde saat kaçtı Nisa yola çıktığımızda? biri on beş geçiyordu değil mi? Şu an saat üç. Yine iyi aslında. Ama ben çok hızlıydım yani. Gerçekten çok hızlıydım.
Hiç yorulmaz cıbını gelmen inatla inatla. Ne ki ben Bulutlar çok yüksekte ve güzel tam gecenin köründe, koca gökyüzünde, ellerim ellerimde, tamamlandım birbirimize önce, gözlerimizin önünde, tüm devran dönünce, tamamlandım diğer.
Evet hanımlar, ben eve geldim. Şimdi aldıklarımı size göstereyim. Bunu aldım. Bu böyle bir takım. Bunu orada çekmeyi unuttum. Böyle gördüm. Eşime de resim attım. Video attım daha doğrusu. O bunu beğendi. Dedi olmazsa dedi bu bayram bu olsun. Ondan sonra tekrar o takımdan bir tane alırız dedi. Çünkü dedi böyle daha çok sıcaklar başlamadı. Yani bunun yeri falan da güzel. Aynı fiyat zaten. Bu da altı yüz T L. Ben bunu da çok beğendim doğrusu. Ee, böyle pantolonumuz böyle. Hamza'ya da şu pantolonu aldım arkadaşlar. Bu da siyah ama ben o diğer siyahı belki zaten forum hemen bizim yanımızda. Belki onu e, değiştirebilirim. Bu daha hoşuma gitti sanki. Ayakkabısıyla daha güzel olacak diye düşünüyorum. Ee, böyle bunları aldım. İşte şimdi yavaş yavaş hazırlanacağız eltime gitmek için. Artık orada görüşürüz.
Hadi ya, gel kalbime yat ya. Hadi ya, gel kalbime yat ya. Sen Mecnun.
Muşti, amcaya geldik. Bak baba aşağıda kaldı amcayla. Aşağı inme. Serpil bu cacık şey cacık. Salatalıklar az değil mi?
E şey dolapta var senin.
Yani çünkü herkese bir kase çıkmaz.
Sen
Hoş geldin ablacığım.
Ne kadar yapsak acaba bunu?
Aldım. Koy ya da şey Hasan Paşa'ya gidebiliriz. Kim? Boşta sıra kim var?
Koyayım mı? Doğrayayım sanki.
Koy canım. Koy. Ver şu spatula veriyorsan. İki tane mi koyayım? İki tane, iki tane koy. Tamam.
Oo. Bilmiyor mu okulda ne yapıyor anlamıyorum.
Boş değilse.
Söyle bana. Bundan getir bakayım.
Battanı getir.
Filiz kaç taneydi? Buradakilerin hepsi mi? Kaç kişi? On. On. Onu onu fazla mı? dokuz kişi, on kişi. On beş
Biz mi? Hayır, on dördüz canım. Ben saymışım, hep toplandığımızda biz on dört oluyoruz.
Evet, on üç, on dört kişi oluyor. Doğru söylüyorsun. Bunun bir daha yok ama.
He, bugün Gülda yok doğru.
E tamam.
on üç.
on üç mü? iki.
Tamam öyle sayma ya.
O zaman on.
He he.
O zaman on.
Evet. Öyle değil.
Tamam.
Ya salata böyle dedik hani maksat olsun. O yüzden herkese ulaşsın.
Yere bıraksana.
on bir tane tabak
Kaşık ne eksik var?
Dökelim mi?
Su mu?
Dökeyim ben Sevim abla.
Neyi canım? Al hangisini koy?
Şeyden rahat edemiyorsun sanki. Ben koyayım.
Yo olabilirim benim. Ne oldu?
Aa, bu ne?
Şey nar ekşisi nerede canım? Sen de dolaptan getir canım.
Solda bak.
Seda, sen de gel.
Yapmış orada Sevim abla.
E otursunlar.
Oturacağız mı?
Aynen otursunlar. Çoğu hazır zaten Sevda.
Çiğ köfteyi yapacaksın ama.
Yakmayasın kendini ama ben bekle.
Bence bekleyelim.
E cacığı doldur o zaman.
Tamam, buna mı doldurayım?
Ayağa kalkınca masaya.
He canım.
Şey, cacığı nereye bırakıyoruz?
Kase verin bırakayım ben.
Orada mı? Hadi. Şunu da al canım.
Kim var orada? Serpil. Ay şu tabaktan bana bir tane ver.
Şunu alsana.
Ha.
Dayım da alıştı.
Bekleyin.
O da alışmış.
Bekleyin.
Tavukla maşallah. Alayım, teşekkürler.
Onu masaya koyayım.
Onu pişmiştir. Onu bekledim ben de.
Bilim tarihi dersine göre orada mesela milattan önce dört yüz yılda bile tablette var, hani şey kalmış mesela. Ee, baba oğluna bu öğüdü yapıyor. Diyor ki oku diyor. Yoksa diyor ağır işlerde çalışırsın. Tabii tabii. Ee, yoksa e, ömür boyu zorluklar çekersin. Sana en büyük vasiyetim okumandır diyor. Ya o zaman bile var yani. Ya bu. Bir de bu e, eski Yunan'dan kalma mesela çocuğa böyle tavsiyede bulunuyor. Bu hep böyleydi. Bütün kültürlerde böyle. Evet.
Ama e, işte ekonomik düzeyler ne kadar geldiyse bu o kadar daha fazla böyle açığa çıkmaya başlıyor. Avrupa'da bu çok sorun olmayabiliyor.
Hı hı.
İşte öğretmen orada beş bin euro alıyorken orada normal bir e, iş yaptığında da üç bin euro alabiliyor yani.
Evet. Aynen. Makas az.
Az, evet az bir makas var yani.
Az. Ama Türkiye böyle şeyde e, gelişmemiş ya da gelişmekte olan ülkelerde problem
Evet. Evet, çok büyük uçurumlar var yani. Yani öğretmen değilsen e, asgari ücretle iş bulamıyorsun. Bütün uçurum var. Çalışamıyorsun yani, çalışacak yer yok. Ya da çok ağır şartlarda çalışmak zorundasın.
Ama bu çeşmenin bir çözümü olması lazım ya.
Çünkü sabah altıda
Ne?
Hay vallahi.
gidiyorsun, akşam sekizde Evet.
Çok tazikli akıyor.
Çok sıçratıyor.
Bir masanın başında oturacaksın ve akşama aynı işi yapacaksın.
Ha, üstüm başım kaynıyor.
Ve çok tazikli akıtıyor.
Sadece e, işte öğle arası bir çay molası, öğle
Acaba şeyle mi alakalı Serpil?
Ne?
arası yemek molası, e, bir de saat onda bir çay
Bence o başlık şeyler.
Ne?
molaları var on dakika. Sürekli aynı işi yapacaksın.
Acaba eee, yüksek olduğu için mi?
Ya resmen günümüzün bir kölesi asgari ücret alıyor.
Evet. Hep havadan geliyor. Hep.
Ya korkunç bir uçurum ama yani. E, bir züccaciyesi bir tane, lokantası bir tane.
Adamlar yıllarca ayakta.
Ya dediğim zaman ben bazı böyle ara yerlerde bakıyorum böyle dükkanlarda diyorum adam nasıl ayakta çalışıyor, nasıl çalışıyor?
Nedir? Nedir? Bir tane telefon hemen yana.
Şimdi mesela bütün burada bu aralarda bir sürü dükkanlar açılmaya başlamış. Burada şey değil, yok.
Ha bu keşke biraz daha büyük olsaydı.
Ne?
Bu iki katı olsaydı.
Heh. Çok güzel oldu.
Küçüktü.
Heh.
He.
Burada bizim mahallede bir tane eski yaptı.
İşte iki tane var, iki tane çıkarmak istemiyorum. Ama çok güzel su çekiyor, temizliyor.
He.
Aşırı güzel cam siliniyor.
Şey yapması lazım. Gelişiyor bunlar. Yavaş yavaş herkesin alışık olması lazım.
Ama büyük risk yani ya.
Yoksa evet.
Yani bir mahallede gelip bir peynirci
Ha.
Sen
Niye
açmak büyük risk.
elini yıka canım.
ben buraları çok yıkadım?
O öyledir.
Yani yavaş yavaş
Ya.
Öyle oluyor.
alışılır diyorsun.
Kalk anneciğim.
Doğru.
Bakabilir miyim tatlıya?
Buyurun.
Öğrenci temsilcisi
Soğuk baklava.
Vay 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 vay.
Serpil.
Sütü nasıl?
Ya, ya sormaya gerek yok.
İyi,
Zaten yazdığında Google'a eğer yüksek lisans yapmak istiyorsan ki elektrik elektronik mühendisi, Dicle Üniversitesi Elektrik
Her şey cevap veriyor.
Küçük bardakta getirir misin?
Mühendisi yüksek lisans başvuru desen
Evet evet, valla bir zahmet.
Serpil sana koymuştu, yanlışlıkla geldi.
iki bin yirmi iki yirmi üç iki bin yirmi
Ne?
Bardak.
üç yirmi dörtte zaten o ilanları
İki iki götüreyim.
Biraz çekil.
yirmi bir yirmi iki ilanlar var sayfalarda, bakıyorsun duyurularda.
Ama Serpil buna biraz süt ekleyelim. Lan sütü yok mu?
Orada yazıyor işte ALES'ten
Bence sanki biraz az.
Onu sordum işte.
ne kaç alman lazım,
Sanki bir tık az sar.
Geçen defa çok güzeldi.
Aynen.
Evet.
vermen
Bırakayım Ayarlı.
Var mı?
Sen de az az.
e, veya işte şartlar.
Yo valla Serpil sütü azdır.
Ha, öbür
E, zaten
Çekmiş yani.
sefer ben sordum.
Çekmiş Serpil abla.
ne diyor.
Yo ben atarım ağzıma zevkle hem de.
Al o zaman.
Araştırmayı da bilmiyor.
Bismillah.
Ben atarım bakayım bismillah.
Hepsi ardınca geliyor.
He.
Sütü iyidir bence.
Şunu Google'da nasıl araştırma yapılır?
Çünkü diğerle aynı kıvamda.
Bir hafta nasıl araştırma yapılır?
Bunun sütü çok az.
İşte buna benzer bir
Biraz koyalım o zaman.
Normalde zaten sen bunu aldığın zaman diyor sütü üzerine süt dökün servis yapınca ya.
soruyla karşı karşıya kaldım. Bunu Google'da nasıl bulursun? Bu hangi anahtar kelimeleri
Dur bir saniye dur.
O yüzden yok.
kullanacaksın?
Ya da adam Google'a bakıyorsun uzun bir şey var.
Çaylar. Şimdi bu bardaklar kimin de? Biz önce birkaç tane çay içtik tabii. Bu benim.
Bu benim.
Böyle bir şey çıkmıyor.
Öyle mi?
En son bıraktığım benim de.
Şöyle gezdir.
Değiştirelim. Pardon.
Sen hangisi?
Bardakları değiştirelim Selda.
En son bıraktın senin mi? Tam değiştiriyorum.
Bak böyle dedim ya, uzunca bir şey yazıyor.
He.
Şurada da var. Ha, Serpil abla burada da var.
Aklıma şey geldi, biz üniversite.
Ay böyle. Ya şimdi şey çıkar mı ya Google?
O senin bebe.
Bu arada biraz ha- hareket ediyor.
Çıkar mı?
Bayağı bir hareket.
Keşke bize süte biraz şeker katsaydı.
Nereden var?
Sen niye bak şimdi demek istediğimi anlayacaksın.
Diyorum. Ne?
Bardakları yenileyelim o zaman.
Ama bin sekiz yüz seksen nasıl oluyor ya?
Ya.
Olmaz mı?
Yok.
Üç kuyularda arkadaşım aldı iki milyar iki.
Ama, ama ne zaman almışlar yani? Yeni mi almışlar?
Hayır.
altı yedi ay oldu. Ne daha fazla ya?
Hayır, daha fazla.
Yazın işte.
Daha fazla. Çok oldu ya bu.
Ana polis kız yok. Baba polis. Çık.
Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la.
All these girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip. 'Cause you know what I'm.